Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün pro testi yapacağız uzun bir aradan sonra. Kime yapacağız arkadaşlar? Hatırlayanlar varsa pro yarışını kazanan No Change'e, hile mi değil mi diye çok tartıştığımız No Change'e bugün pro yarışı yapacağız arkadaşlar. Kendisi gerçekten mükemmel oynuyor. Tartıştık sizlerle hile mi değil mi diye. Şimdi pro testi yapacağız. Eğimine bakacağız, editine bakacağız ve en son benimle versus atacak. Sizce kim alır? Pro testini geçebilir mi? Yorumlara şimdiden yazın diyorum. G B P No Change'in pro testine başlamadan önce Fortnite'da içerik mağazasına her gün efsane kostümler geliyor. Bu görmüş olduğunuz kostümleri almadan önce yapmanız gereken tek şey.
Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Evet arkadaşlar, şimdi oyun içine giriş yaptık ve yanımda G B P No Change Johnson var. Hoş geldin Johnson.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın kardeşim? Keyifler yerinde mi? Sana son videoda saydırdılar hile mi değil mi?
Ben iyi abi.
Bazıları dedi ki abi hile değil dedi. O çocuk iyi oynuyor dedi. Ben tanıyorum dedi. Bazıları dedi ki böyle eğim olmaz, hile dedi. Sen ne diyeceksin bu konu hakkında?
Abi ilk önce şunu göstereceğim.
Tövbe tövbe, ne yiyorsun?
Klavye mouse oynuyorum.
Allah, Allah <laughs> klavyeyi gö şunu göstereceğim deyince.
<laughs>
Tamam, evet.
Abi klavye mouse oynuyorum. Aim assist'im falan yok.
Ee,
Yani hile değilim. Ya ister inanın ister inanmam. Hile değilim.
arkadaşlar gerçekten iyi oynuyor. Şu anda protestini o yüzden yapıyorum kendisine. Görmenizi istedim. Kanki son sözlerini alalım. Protestinde kaç yapmayı hedefliyorsun? Geçebilecek misin burayı?
on sekiz onu geçmeyi hedefliyorum. altmış ping'de ne kadar yaparım da bilmiyorum ama.
Oy. Bakalım altmış pingi varmış arkadaşlar.
Hadi bak.
Benim kaç? seksen iki. Evet, güzel. Devam edelim, <laughs> izleyelim. Hadi başla bakalım Johnson. Johnson, Johnson. Tryhard ne diyorsun, sence kaç yapar?
Abi bence on sekiz sekiz. on sekiz sekiz.
on sekiz sekiz mi diyorsun? Ben diyorum ki on sekiz anca yapar diyorum.
Evet.
Video heyecanıyla bu takılacak, ben biliyorum. <laughs>
Aha takıldı takı.
Abi.
Aa!
Abi çok ping var. Dur.
Ben dedim ben dedim arkadaşlar, tecrübeliyiz biz bu işte. O ne lan?
Ne yapıyor o? Ne yaptı o?
Oğlum.
Ne?
<laughs> Tryhard gördün mü? Hareket etmedi eli.
Evet.
Bazı editlerde.
Evet, eli, e- eli hareket etmeden açtı. Ne?
Double edit bind.
Oğlum ilk defa görüyorum.
Double edit bind. Double edit bind.
Hayır, hayır, o değil mer Hayır, hayır,
Double edit, mouble edit.
Abi, ee, abi
merdiveni editlerken.
Çok hızlı, çok hızlı editledi.
şey.
Ama burada çok zaman kaybetti.
Abi şey.
Evet.
F, E ile edit yapıyorum.
Bence sen konuşma. Bence sen konuşma.
Tamam.
Odaklan şeye yani. Odaklanamazsan yavaş yaparsın. Burada var ya, normalde millet şey yapıyor. Mikrofonu kulaklığını kapatıyor, öyle yapıyor değil mi Tryhard?
Evet evet. Şey mesela tuvalet falan herkes öyle yapıyor.
Baksana G B P no change kendisi arkadaşlar tıkır tıkır yapıyor. Hem konuşuyor hem sohbet ediyor.
Abi şu an çok
Utanmasa fıkra bile anlatacak burada da. Ben şey yaptım.
<chuckles>
Oo, değişik bir taktik yaptı o. Orada ileri gitmedi. Bu nasıl bir taktik?
Abi evet. Artık herkes böyle yapıyor abi. Garip garip bir yerlerden çıkıyorlar.
Arkadaşlar ben anlamıyorum. Da Vinci'nin şifresini bulup bulur gibi yeni yeni şifreler buluyorsunuz. Map'te helal olsun diyorum ya. Helal olsun diyorum.
Abi ping olmasa daha iyi yapacağım da.
Evet.
Mazeret
Bak abi bir de arkasını editliyor.
Oğlum ölüyor mu? <laughs> Oha.
Abi bak görüyor musun? Arkasını da editliyor.
Evet evet gördüm.
Oradan boost almak için.
Arkadaşlar görüyorsunuz, editlere bakın. Gerçekten iyi oynuyor kendisi. Tebrik ediyorum. Bayağı çalışmış. İlerleyen zamanlarda
Aa, vuramadım.
G B P'nin yüzü olabilir Beyto ile beraber. Tryhard'da bodyci koruma. <laughs> Devam ediyoruz.
<chuckles>
Kaç geliyor? on sekiz sıfır beş yapıyor.
Hayır ya.
Yine iyiydi. En yakın kim tutturdu? <laughs> Ben on ben on sekiz demiştim.
Ben, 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 ben.
Ben on sekiz demiştim. Sen ne dedin?
on sekiz sekiz.
Aga be, tryhard tutturdu. Kanka aim map'ine de alalım seni. Aim'ine bakalım, sonra ben de V S atacak arkadaşlar. Aim map'ine geçelim. Cansın, Enes Batur'un vücudu güzel olur benim mi? otuz günde yapacağım ben ama.
Enes ama dört ayda yaptı.
Enes babasının oğlu ya, Enes Enes diyor. Enes dört ayda yap. Enes abi demiyor yani. Enes abi değil.
<laughs> Abi sen ya sen.
Ee, evet arkadaşlar, diğer YouTuber'lar dört ayda, altı ayda, doksan günde yaptı. Ben rekor kırarak otuz günde yapıyorum. Hem de en iyisi olacak.
Siz bir ay da yapıyordunuz değil mi?
Beklemede kalın.
Ben bir gün de yapıyordum.
Başlayayım mı abi?
Hay, son diss Enes
<chuckles>
Hayda.
Batur. Hayda.
Samet abi yok mu diz çıkarman?
Evet. Çıkartırım. Diss de çıkartacağım.
<chuckles>
Şarkı da çıkartacağım. Hepsini çıkartacağım kanki. Rahat ol sen.
Herkese sallayacağım.
Herkese sallayacağız arkadaşlar. Samet Parlak geliyor. Herkese diss atıyor. Siz otuz günde yaptınız. Ben bir günde yapacağım. Yok lan, o da çok hızlı oldu. Bir günde nasıl yüz <laughs>
<chuckles>
Oğlum ben bir günde yapıyorum.
Devam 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 devam. Aim'ine bakıyoruz. Evet işte arkadaşlar, videolarda gördüğünüz aim hack burada çalışmıyor. <laughs> Bitti mi sende botlar?
Oğlum vurmadı.
Gözükmüyor galiba onda.
Bitti.
Evet, evet.
Bitti bitti.
Bug var, bug var.
Bug var, gözükmüyor arkadaşlar onda bazı botlar. Evet, burada kayarak vurması lazım. Bakalım iyi kayabilecek mi? Kayarken vuramıyor. Evet.
Bak.
<laughs> Ama bura çok zor ya.
Bak güzel kaymazsan olmaz.
Burası çok zor biliyor musun?
Bak burası, burası abi yukarı.
Kayarken vurmak. Hop! Ah be! Ara!
Hayır ya.
Ara!
Lan.
Lan.
Ara!
Neyse.
Lan ne yap?
Oğlum çok kötü yaptım.
Evet, eğim çöp arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Demek ki hileyi açmayı unutmuş. Oha. Ha, burayı yaptı, burayı yaptı yine. Evet, sondaki botlarda bakalım, hasar yemeden gitmeye çalış, tamam mı? Hasar yemeden. Burada arkadaşlar turtle yaparak geçmeye çalışacak. İzliyoruz. Rırırıp dırıp. Botlar güçlü bak, onu söyleyeyim sana. Allah. Allah. Anam. Anam. Oo, iyi iyi iyi, güzel geçti. Ve en zor yere geliyoruz. Samet Parlak'la versus Johnson. iki olan kazanıyordu normalde. Sen de üç olan kazanıyor yapacağım, tamam mı?
Tamam abi.
Kaç kaç biter sence? Skor tahminlerini alalım.
Bence üç iki sen alırsın. üç iki sen alırsın.
Vay, videodan önce eline veririm falan diyordu arkadaşlar, var ya bu tam bir çakal ha. Şimdi videoyu oynuyor.
Evet.
Videoyu oynuyor bak, beklentiyi düşürüyor.
<laughs>
Arkadaşlar ben de diyorum ki üç sıfır sen yenersin diyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Yar yar yarane yar yarinden orgeli.
Abi bak, o kadar iyi biriyim ki sana şöyle diyeceğim.
Hadi bakalım abi.
Seni ısındırıyorum öncesinde. Ben soğuk soğuk V S giriyorum değil mi? Bak bu kadar iyi niyetliyim.
Abi, abi ben dersten çıktım.
Evet.
Sen dersten mi çıktın?
Evet abi dersten yeni çıktım. Bumbu senin.
Evet Samet Parlak. Edit'in altında kaldı.
Ne biçim vuruyorlar?
Hadi abi.
<laughs> Eğim parlak geliyor.
Oha.
Şok oluyor.
Haydi. Dur Tüver.
Hadi Cansı. Oğlum çok yukarıda. Aa düştüm.
Bu arada abi aldın ha.
Aç aç. Ah.
O vurmadı.
Samet abi. Abi gösterme bak. Abi gösterme gösterme öleceksin abi lütfen. Al abi şunu.
Aç gel buraya. Gel buraya.
Abi geliyor. Mermi yok abi.
Abi çok kaçıyor ya. Bu çok kaçıyor abi.
Abi kaçacağım. Abi vurmuyor.
Lan oğlum, oğlum ben de vuramıyorum.
Saymıyor. Yemin ediyorum saymıyor. Yemin ediyorum saymıyor. Oha hile.
Ya ağlama ağlama ya.
Hadi.
Aa oha!
Oy.
Kaç vurdun oğlum?
Abi iki yüz vurdu, yok etti.
iki yüz attım abi.
Ya yok böyle bir şey. Havada iki yüz yedim ya.
Ah.
Ulan alıyordum ya.
Abi.
Yemin ediyorum böyle bir şans yok. Abi bu, o kadar vurdum görmedin mi sen? Vallahi.
Abi elli canını bıraktın sen onu. <chuckles> Aha.
Bak yanlış açık bıraktım seninle konuşacağım diye ya.
<chuckles>
Oğlum bu çatı matı atıyor.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
<laughs> Bir dakika Samet abi seni hiç yenebilen olmamıştı değil mi geldi protestinde?
Ciddi oynayışı başlıyorum. Hazır mısın?
<chuckles>
Hazırım abi.
Başla hadi.
Ama ben dur seni. Samet abi izliyorum. Ha, hangi videoda sen?
Samet abi bak videoda iddia koyuyorum.
Bir şey diyeceğim.
Tamam mı?
Şuna bak.
<laughs> Abi sen yen, ee, takipçilere çekiliş yap.
Evet. <chuckles> Abi ikinizi de izliyorum şu an.
Benden sana beş K papel.
Kaç yedi? Kaç yedin? Kaç canın var?
Evet, yetmiş iki canı var.
yetmiş iki canım.
Abi se-, senin yüz dört canın, onun yetmiş iki var.
Evet abi sen oradan çıkarsan öldün.
Hadi. Hadi bakalım.
Hayır.
Hadi bakalım, comeback geliyor Cansın. Sen bizi kolay mı sandın? Hem de ısınmadan soğuk soğuk.
Bir dakika abi. Oy, oy, e, eğer yenersen.
Abi eğer sen beni yenersen ben arkadaşlara ama abi takipçilere çekiliş yapacaksın beş bin papel.
Tamam. Tamam sen beni yenersen on bin papel diyormuşum ama şu an diyemem. En başta olsaydı
Hayır.
<laughs>
derdim. Açıl.
Var ya abi.
Oh! Lan çok güzel ulan. Abi bu olmadı ya. Bu vuruş olmadı. Alo.
Olsun abi. Abi bak sıfır sıfırmış gibi düşün.
Abi adam iki sıfırdan söylüyor ya.
Hile.
Bir bırak lan.
Bırak. Abi aç orayı vur. Aç vur. Aç vur.
Hayır.
Helal.
Hadi bakalım.
Yanlışlıkla açtım.
Gel. Aa, dur dur dur.
Yanlışlıkla açtım oyundan bunu.
Ben
İkiniz de bir pampa bakarsınız.
iki iki oldu.
Aa, kırk iki.
iki iki oldu. İşte bu.
kırk iki.
İşte bu. İşte bu.
kırk iki.
Sen Samet Parlak kolay mı sandın ama? Hey Trart.
kırk iki.
Trart.
<chuckles>
Oh, comeback geliyor.
Abi kırk iki vurdu. kırk iki vurdu abi ya.
Comeback geliyor. Abi kırk iki vur. Oğlum onu ben ayarladım. Kafayı böyle yana çektim. Kafadan vuracaktın orada. Fake attım, anladın mı orada? Kobe Bryant gibi.
Abi ya.
Tamam abi çık yukarı.
Oy! Oy!
Ne vuruyorsunuz ya?
İyiyim parlak! İyiyim parlak gücünü. Ananı satayım, pardon pardon abi.
Ya.
Lan!
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Abi böyle bitmemeliydi bu ya.
Oho, yok etti.
Abi üstümde build vardı, nasıl kırıldı hemen?
Abi o taradı ve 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 abi ilk kez yenilmiş bulunmaktasın protestinde.
Abi taradım.
Abi ben yenildim saymıyorum. Bu iki sıfırdayken iddiaya koydu. Başta koysaydı ben onu görürdüm.
Ya ya a
Başta fark etmez.
<laughs> Yok yok canım kardeşim. Yani yenileceksem arkadaşlar böyle bir oyuncuya yenileyim. Sıkıntı yok. Adam iyi oynuyor. Tabii ki ben de ama gösterdim Samet Parlak'ı yenmenin kolay olmadığını. Cansın yorumlarını alalım.
Abi kırk iki vurdum. Abi valla sen alırdın. Ben orada biraz şanslı vurdum diyelim.
Arkadaşlar yani ilk videosu alışsın. Ayağa alışsın, anladın? O mantık yani. Yoksa bir daha gelmez. <laughs> O yüzden.
Samet abi, Samet abi.
Efendim.
Ben abi bak bir tane sen bana bir tane like iddiası koy.
Tamam.
Ee, sen koy ama ben koymayacağım.
Bak arkadaşlar yedi bin like gelirse Beyto ile kapıştıracağım.
Sen koy. Beyto'yla tamam.
Tamam mı?
Olur.
Oy.
Try sence kim alır? Beyto mu alır?
No change alır.
No change mi alır? Lan.
Abi Beyto'yu Beyto'yu ben bile alıyorum.
Abi baskın yedim.
Beyto.
Baskın mı yedi? Lan Tryhard geldi oğlum. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Beyto ile V S'sini istiyorsanız yedi bin like bekliyoruz sizden. Yaparsınız bence, yedi bin like kolay. Cansın son sözlerini alalım, videoyu bitireceğiz.
Use code Samet Parlak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Samet Parlak sweetlerimizden sizler de alabilirsiniz. Nereden? Aşağıya link koyuyoruz arkadaşlar. samet parlak nokta com nokta tr'den. Bizden bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Buradan kanalıma abone olup buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.